Senin gibi düşünüyorum ama Bakara 255 aklımı karıştırır. What? Dur. Allah'tan başka ilah yok. Haydır o, sürekli diridir. Kayyumdur o, kudretin kaynağıdır. Ne gaflet yaklaşır ona, ne kendinden geçme, ne uyku. Göklerde ne var, yerde ne varsa yalnız onundur. Onun huzurunda bizzat onun izni olmadıkça kim şefaat edebilir? O insanların önden gönderdiklerini de bilir, arkada bıraktıklarını da. İnsanlar onun bilgisinden bizzat kendisinin dilediği dışında hiçbir şeyi kavrayıp kuşatamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri çepeçevre kuşatıp sarmıştır. Göklerin ve yerin korunması ona hiç de zor gelmez. Ali'dir o, yüceliği sınırsızdır. Azimdir o, büyüklüğü sınırsızdır. Ayetel Kürsi. Yani onun huzurunda bizzat onun izni olmadıkça kim şefaat edebilir? Burada Allah'ın izni sonucunda birine şefaat yapılması mümkünse o insanı yine Allah kurtarıyordur. Belki bir peygambere ya da sevdiği bir kuluna onun sevdiği başka birinin kurtuluşunu haber vermesi sağlanıyordur. Tanık olması sağlanıyordur. Onun kendinden gelen bir şefaat etme gücü yok. Allah veriyor o yetkiyi. Tamam işte Allah'ın izni olmadıkça kim şefaat edebilir diyor. İzin veren Allah'a dua etmek, izin veren Allah'tan şefaat istemek daha doğru değil mi? Niye Allah'ın izin vermesi koşuluyla şefaat edebilecek birine dua edeyim ben? Onun öyle bir kendinden yeteneği yok. Yetkiyi veren Allah. Ki o şefaatin de yani öyle cennetten kurtulma gibi bir anlama sahip olduğunu zannetmiyorum o formda. Evet, kısaca hiçbir peygamber kimseyi kurtaramaz. Peygamber kendi torunlarını bile kurtaramadı. Hasan'ı Hüseyin'i bile kurtaramadı. Öldü çünkü. Hayattayken de kurtaramadığı Hazreti Hamza vardı, amcası, kardeş gibi büyüdüğü amcası. 6 ay mı ne var aralarında. Niçin Allah'a dua etmek varken hala bir beşer olan, insan olan peygamberlerden bir şey dilenilir? Ben mesela namazlarımda peygamberleri anarsam sadece şöyle anıyorum. Kur'an'daki şeylere referansla Allah'ım Hazreti Muhammed'in göğsünü genişletip açtığın gibi benim de göğsümü genişletip aç, benim de yükümü indir. Böyle hani, anladın mı? Onun dışında ben peygamberlerin ismini anmıyorum bile namazımda. Niye? Allah'la benim aramdaki bir şeye niye başkasını sokayım?